Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Oldukça popüler ve Game of Thrones'a benzetilen Shogun dizisiyle ilgili küçük bir değerlendirme yapacağız. Diziyi beğendim fakat hoşuma gitmeyen birçok unsur oldu dizi içerisinde. Özellikle şu sıralar dizi arayışı içerisinde olanlar için bence ideal, izlenebilir, sıkılmadan takip edebileceğiniz bir dizi olmuş. 10 bölümde bitiyor zaten. Umarım ikinci sezonu olmaz. Özellikle diziyi çok beğenenler ikinci sezon konusunda ısrarcılar. Dozunda güzel, kahve iyi, seviyeli. Destansı, dramatik, birçok karakterin hem kişisel hikayelerini hem de ortak hikayelerini izlemiş olduğumuz sürükleyici, özellikle görsel sahneleriyle göz dolduran bir dizi. Japon gravürlerinden aşina olduğumuz o buğulu, puslu, gri kahverengi tonların hakim olduğu bence görsel açıdan, sinematografik açıdan çok başarılı bir proje. Renk paletini çok beğendim. Sahneler gerçekten çok güzel ve oradaki konu her neyse onun ağırlığını hissettiren, onu destekleyen bir sinematografi var. Bu açıdan çok başarılı. Özetle entrika seviyorsanız, Game of Thrones'u beğendiyseniz sizin için iyi bir tercih olabilir. Ama bu Game of Thrones'a benzetilme konusunda da benim şüphelerim var. Ben çok benzetemedim. Sadece bir açıdan benziyor. O da entrika bolluğu ve o entrikalar boyunca tanık olduğumuz karakterler arasındaki sebep-sonuç ilişkileri, olay örgüleri benziyor. Fakat Game of Thrones'taki pozitif duygusallık, karakterlerle özdeşleşme bu dizide bence yok. Dizideki hiçbir karakterle kendimi özdeşleştiremedim. Sadece Fuji karakterini beğenmiştim ama onun da akıbeti hiç güzel olmadı. Fuji'ye çok üzüldüm ya. Neden böyle? Bu kadar gerçekçi olmak zorunda değilsiniz ya. <laughs> Dizilerde ve filmlerde gerçekçilik arayan birinden bu cümleyi duymak biraz tuhaf, farkındayım. Hani söylerler ya, öyle bir an yaşadım ki film gibiydi. Aslında bu diziden de görebileceğimiz gibi filmlerin esin kaynağı gerçek hayat. Fuji'nin hikayesinin de bu kadar gerçekçi olması kaynağının çok gerçek olmasından. Çok üzücü. 10 bölümü bitirdim ve merak ederek takip ettim. Özellikle Fuji karakterinin hikayesinin nasıl sonlanacağını çok merak ediyordum. Ama vardığı nokta bilmiyorum ya. Kendi tercihleri olsun ya da olmasın karakterlerin başına gelenler ve başlarına gelen bu durumların mevcut düzenden kaynaklanıyor oluşu, bunu kontrol edemiyor oluşları, kontrol edebildikleri bazı durumlarda da onur, gurur, haysiyet, buna benzer duygularla hareket edip nihayetinde negatif sonuçlanması beni biraz yordu. Neyse, buralarda kaybolmak istemiyorum. Japoncanızı geliştirecek bir dizi arkadaşlar. Çok fazla Japonca terim geçiyor. Sadece terimler değil, çok fazla karakter var ve bu karakterler arasında gerek akrabalık bağı olsun, gerek bağlı bulundukları derebeylikleriyle olan ilişkileri olsun, çok fazla ilişkiler silsilesi var. İlk iki bölüm çok iyiydi. Kendi kendime dedim ki müthiş bir final, müthiş bir yolculuk beni bekliyor. Daha fazla aksiyon beklerdim diziden ama bu aksiyonu bulamadım. Bulamayacaksınız. Çünkü ilk iki bölüm boyunca bunu vaat eden bir yapısı vardı.
Aksiyon olmak zorunda mı? Değil tabii ki. Fakat bu beklentiyle yola çıktığınızda hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Yine ilk iki bölümde çok fazla isim, çok fazla terimle karşılaşıyorsunuz. Bu kafamızda bir karışıklık yaratıyor. Toparlamakta zorlanıyorsunuz. Ama dizi ilerledikçe bütün bu karakterleri ve bu karakterlerin akrabalık bağlarını, dostluk bağlarını yavaş yavaş çözmeye başlıyorsunuz. Ama bir kişi dışında benim çözemediğim bir kişi var. Bakın, Yoshi Toranaga, Taiko'nun kardeşi. Aynı zamanda Varis Yaichiro'nun amcası. Taiko, Toranaga'nın kardeşi. Lady Ochiba, Taiko'nun eşlerinden bir tanesi. Aynı zamanda Varis Yaichiro'nun annesi. Todayashi, Hiromatsu'nun torunu olan Fuji'nin eşi. <laughs> Eltim'in kaynının halası. Lady Mariko, tercüman. Aynı zamanda Hiromatsu'nun gelini. Saeki, Toranaga'nın üvey kardeşi. Toda Hirokatsu, Fuji'nin eşi. John Blackthorne, İngiliz kılavuz. Bunu hatırlamak kolay. <laughs> Yabushige böyle devam ediyor. Bu arada Yabushige demişken dizideki oyunculuğunu en beğendiğim, takdir ettiğim aktör Yabushige'yi canlandıran aktör oldu. Belki de hikayedeki rolü gereği aklımda kalmış olabilir ama aslında ondan daha fazla sahnesi olan oyuncular vardı. Toranaga gibi, Mariko gibi ama aklımda kalan Yabushige oldu. Bence çok iyi oynamış. Tebrik ederim valla. Çok fazla karakter var. Ben sadece birkaç tanesini saydım. Bunu 5 ile 6 ile çarpın. Dediğim gibi bir tanesini çözemedim bile. Lady Dion. Arkadaşlar lütfen diziyi izleyenler, Lady Dion kimdi? Ben kim olduğunu çözemedim, anlayamadım. Lady Kiri var, Nakagado var, Omi var, Kiku var, bir sürü karakter var. Duyanlar, görenler, bilenler, Lady Dion kimdi? Kiminle akrabalık bağı vardı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Birçok terimle karşılaştığımız bir diziydi. Bunlardan bir tanesi Ronin, 12. ve 19. yüzyıllar arasındaki bir zaman dilimini kapsayan samuraylar çağında kullanılmış bir terim. Ustası olmayan yalnız samuraylara verilen bir isimmiş. Bu kelimeye çok uzak değiliz çünkü Avengers Endgame filminde hatırlarsanız Hawkeye karakteri Avengers grubundan kopmuş ve kendisini karanlık sokaklara atarak Roninlik yapmaya kalkmıştı. Roninler aslında her birisi birer samuraymış. Efendilerinin ölümü veya bir şekilde efendilik statülerinden kopmaları durumunda serbest kalırlarmış. Hayatlarına birer Ronin olarak devam ederlermiş. Ancak dizide de çok yoğun bir şekilde yaşadığımız gibi seppuku yapmak durumundalarmış. Seppuku, harakiri. Çok üzücü ya. Dizi beni çok yordu arkadaşlar. Hani kelle koltukta derler ya, öyle bir ortam. Sebebini anlayamadığım bir şekilde herkes kendini öldürme derdinde ya da birilerini öldürme derdinde. En ufak bir yanlış yapmaya gör. Hemen seppuku. Geçen yanlış adrese gitmişim ya. Vallahi yolu uzattım bir de. E seppuku yap. <laughs> Tabii ya, ben bu utançla yaşayamam. Bir saniye.
Hemen seppuku. Ne oluyor ya? Bir durun. Çözebiliriz. Roninlik durumu da böyleymiş arkadaşlar. Japon geleneklerine göre bir samurayın efendisini kaybetmesi gibi bir durumda harakiri yapması gerekiyormuş. Tabii başka çözümler yok. Hatta bu durum bir onurlandırmaymış. <laughs> Seni onurlandırıyoruz. Aa, öldü. Şimdi çok onurlu oldu değil mi? Fakat efendisini kaybeden bir samuray eğer bunu reddederse, harakiriyi gerçekleştirmezse bu utançla yaşamak zorunda kaldığı, tabii ki başkalarının gözünde Roninlik hayatı başlıyormuş. Evsiz, göçebe, avare bir hayat. Yıllar önce Robert De Niro ve Jean Reno'nun oynamış olduğu Ronin isimli bir film izlemiştim. Tabii o zamanlar Ronin ne demek bilmiyorum. O zaman çok havalı gelmişti. Yani Ronin hiç de havalı bir kelime değilmiş. Bir diğer kavramımız samuray. Buna aşinasınızdır. Birçok yerde karşımıza çıkıyor. Soylu asker sınıfı için kullanılan bir terim. Samuray. Hizmet etmek anlamına geliyor ve bu arkadaşlar iki kılıç taşıyorlar. Bu kısımlar çok havalı ve birçok oyuna ilham olmuş olan kısımlar. Daito Katana yani uzun kılıç, Shoto Wakizashi kısa kılıç. Shogun dizisinde de bütün samurayları iki kılıçlı bir şekilde görüyorduk. Yine dizide sıklıkla karşımıza çıkan Busho kelimesi var. Bushido, savaşçının yolu anlamına geliyor. Samurayların felsefesi. Korkuya yer yoktur. Samuray ölüm korkusunu yenmiş kişidir. Bunu çok iyi anladık diziden. Bu samuraylar feodal derebeylere mutlak bağlılar. Dizideki hikayemiz de 1600'lü yıllarda feodal Japonya'da geçiyor arkadaşlar. Tabii ki çok fazla samurayın kol gezdiği bir ortam. Ve bunlar yapmış oldukları hizmetler karşılığında para ve arazi alırlarmış. Bazıları da paralı asker olarak hayatlarına devam ederlermiş. Bir diğer terim Hatamoto. Bunun açıklaması dizide yapılmıyor. Toranaga'nın bir süre sonra kılavuza vermiş olduğu yetki samuraylıkta en yüksek mertebe anlamına geliyor. Feodal efendinin en yakın koruyucusu. Yani artık size kimse dokunamaz, hesap soramaz. Böyle bir statü. Ve Shogun, 1975 tarihli James Clavell'in yazmış olduğu romandan uyarlanan dizinin ismi. Savaş sanatlarında gelinen en üst nokta anlamına geliyor. Birinci bölüm ya da ikinci bölüm şu diyalogla çok güzel bir açılış yapıyor dizi. Toranaga'nın Vekiller Konseyi'ne giriş sekansı da çok güzeldi. Çok keyifliydi izlemek. Bu tarz spesifik çok fazla sahne var. Göz dolduran, doyurucu, dokunaklı, destansı çok fazla sahne var, sekans var. Dayon ve Toranaga arasındaki şu diyalog çok etkileyici. Dayon, karanlık yüzyıllar yeniden başlıyor. Toranaga, varisi canım pahasına koruyacağım. Dayon, senin Toranaga isminden korkmuyorlar. Korktukları şey Minowara soyundan geliyor olman. Toranaga, atalarımın ünvanının peşinde değilim. Ya bırak Toranaga ya.
<laughs> Dayon, çünkü sen iyi bir adamsın. Ama iyi adamların zamanı değil, bir Shogun zamanı. Ve Toranaga, Shogun olma peşinde değilim. Ben de Süpermen'im zaten. Hikayenin varacağı son noktayla ilgili müthiş bir ipucu arkadaşlar. Diziye hiç başlamamış olanlar bu diyaloğu düşünerek izleyin lütfen. Çok önemli bir diyalog. Toranaga'nın kim olduğu ile ilgili ipuçları veriyor. Toranaga'nın ne olacağıyla ilgili ipuçları veriyor. Ve izleyecek olduğumuz hikayenin genel konseptiyle ilgili, yapısıyla ilgili çok ciddi bir ipucu veriyor. Odak noktamızda Mariko isimli karakter var. Benim odak noktam Fuji'ydi ama ben Fuji'nin kaderine çok üzüldüm. Birçok kritik noktada Mariko anlatıcı olarak bizi aydınlatıyor. Hükümdar Taiko öldükten sonra varisi olan oğlunu koruması için Toranaga'ya bir ricada bulunuyor. Varis ve annesi Toranaga'nın himayesinde. Diğer dört vekilin hoşuna gitmiyor bu. Orası da Jedi heyeti gibi arkadaşlar. Sugiyama, Japonya'nın en zengin samuray ailesinden gelmiş bir lider. Kiyama, İsa'ya olan inancı, aç gözlülüğü ve hırsı ile şekillenen bir adam. Ohno, korkulan bir savaşçı. Cüzzam hastalığı onu daha dindar bir insan haline getirmiş ve kendisini kiliseye adamış. Ve Ishido, dizinin kötü karakteri. Bu cümleye kendim de inanmadım. <laughs> Çünkü dizide iyi karakter yok arkadaşlar. Herkes birbirinin ayağını kaydırmaya çalışıyor. Herkes bir seppuku yapma derdinde. Ishido kalenin yöneticisi, aynı zamanda diğer 3 lorda hükmedebilen dominant bir karakter. Daha çok onun sözü geçiyor falan. Ama bu kısımlarda da çok tutarsızlık var arkadaşlar. Birazdan değinmeye çalışacağım. Varisin ve varisin annesinin Toranaga'nın elinde oluşu diğer 4 vekili rahatsız ediyor ve Toranaga'yı tehdit ediyorlar. Onu Osaka'da tecrit ediyorlar. Oradan çıkmasını yasaklıyorlar ve 7 gün içerisinde Lady Ochiba ve varisi bırakmalarını istiyorlar. Tabi bu bizim Toranaga'nın işine gelmediği için entrikalarla dolu yolculuğumuz başlamış oluyor. Spoiler vermek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden hikayenin devamı ile ilgili daha fazla özet geçmeyeceğim. Ana çatımız bu. Önce aklımda kalan güzel sahnelerden bahsetmek istiyorum. Tabii ki detay vermeyeceğim. Mariko'nun Osaka'dan çıkış sahnesi, çıkış sekansı çok güzeldi. Çok etkileyiciydi. Orada da bir takım tutarsızlıklar var ama buna rağmen dediğim gibi sinematografik açıdan çok göz dolduran, göze çok hoş gelen sahnelerin olduğu bir yapım, bir proje. Aynı zamanda dizinin başında Toranaga'nın Vekiller Konseyi'ne giriş yaptığı sekans, orası da çok etkileyiciydi. Bol diyaloglu bir diziyle karşı karşıyayız ve diyalogların çoğu kendini izleten diyaloglar. Bazıları bana çok boş gelse de yine de izletmeyi başarıyor. Bu anlamda tuhaf bir büyüsü var dizinin. Aslında bir dramatik sahne olmasına rağmen o niyetle çekilmiş belli ki bana çok komik gelen bir sahneden bahsedeceğim. Yani Toranaga'nın karizmasını yerle bir eden bir sahne. Dizi başladığında Toranaga karakterini gördüğünüzde Vekiller Konseyi'ndeki duruşu, diğer olaylara karşı bakış açısı, çok karizmatik duran bir karakter. Ağırlığı olan bir karakter. Şimdi ne yapacak, ne düşünüyor, nasıl bir karar alacak diye Beklediğiniz bir karakter. Başka bir sahnede Fuji karakteri bizim kılavuz karaktere iki tane kılıç veriyor. Babasından yadigar olan kılıçlar. Ve ona diyor ki bir Japon kadının kocası kılıçsız dolaşamaz. Böyle bir adet var belli ki. Anlıyoruz ki kılıçlar erkekler için çok önemli bir aksesuar. <laughs> Çok önemli. Kılıç. Tabii ya, en ufak bir yanlışımda seppuku yapmam lazım zaten. Kılıç olmalı. Veya samuraysam, büyük yetkilere sahip bir derebeyiysem atıştığım, tartıştığım birisini hemen öldürmeliyim. Çünkü kılıcım var. Çok üzücü. Daha sonra bana komik gelen sahnede sarsıntı oluyor. O bölgede çok sık büyük ya da küçük depremler oluyormuş. Bir sarsıntı gerçekleşiyor. O sarsıntı sonucunda Toranaga'nın o anda durmakta olduğu yerde büyük bir oyuk açılıyor. Toranaga açılmış olan çukura düşüyor ve toprak altında kalıyor. Kılavuz ve yanındaki diğer Japonlar hemen koşuyorlar. Kılavuz onu toprağa eşeleyerek kurtarıyor. Toranaga hemen kılıçlarını aramaya başlıyor. Kılıçları da toprak altında kalmış. <laughs> Kılıçlarını bulamıyor ve oyuncağı elinden alınan çocuk gibi hüzünlenmeye başlıyor. O kadar üzülüyor ki dünyası başına yıkılıyor. Kılavuz bakıyor buna. Ne arıyorsun? Kılıçlarını mı arıyorsun diyor. Kendi kılıçlarını Toranaga'ya veriyor. Toranaga yine ağlayan çocuğa oyuncağı verilmiş gibi seviniyor. Gitti bütün karizma. Toranaga karakterinin bendeki karizması gitti. İki tane kılıç için ağlanır mı ya? Ya git köyündeki kılıççı Ahmet Usta'ya git. <laughs> Ahmet Sama'ya git. Akşam iki tane kılıç dövsün versin. O kadar komikti ki o sahne. Trajikomik. Keşke o kılıçları vermeseydi de. <laughs> Neyse. Seppuku ve destekçi rezaletine hiç girmek istemiyorum. İnanılmaz bir çağ ya. Dehşet verici gerçekten dizideki bütün olanlar. Fuji'ye çok üzüldüm ben ya. Bence Fuji'ye çok güzel bir yan hikaye yazsalarmış keşke. Başta söyleyecektim ama unuttum. Hiroyuki Sanada, kendisini John Wick'ten hatırlıyoruz. Ama çok daha öncesinde Tom Cruise'un da yer aldığı The Last Samurai filminde yer almıştı. Bu oyuncunun akıbeti galiba bu. Batılı olan ve bir şekilde bir Japon köyüne adapte olmaya çalışan <laughs> birini eğitmek herhalde bu arkadaşımızın kaderi. Birçok diyalogda şununla karşılaşacaksınız ki hiç hoşuma gitmedi. İki karakter bir konu hakkında konuşuyorlar. O konuyu herhangi bir çözüme ulaştırmadan, ortada bir sonuç olmadan karakterlerden bir tanesi o konuyu geçiştirecek başka bir söylemde bulunuyor ve kat başka bir sahneye geçiyoruz. Şöyle çok basit bir örnek vermek istiyorum. Diyelim ki evinizin odalarından bir tanesini boyamak istiyorsunuz ve kahverengi mi olsun, mavi mi olsun kararsızlık içerisindesiniz. En yakınınızdaki herhangi bir kişiyle bu konuyu konuşurken diyelim ki biriniz kahverengi olsun diyor, diğeri mavi olsun diyor. Bunu sonuçlandırmadan karakterlerden bir tanesi diyor ki hadi alışveriş yapmaya gidelim. Sonra alışveriş yapmaya gidiyorsunuz. Kahverengi mi mavi mi? Buna benzer çok sahne var. Neden böyle bir tercih yapılmış? O konular neden sonuçlandırılmamış bilemiyoruz. Bir de Toranaga'nın Vekiller Konseyi'nden azledilmesi ve azledildikten sonra onun ölüm emri için oylama yapılması konusu sürekli gündeme geliyordu dizide. Fakat olaylar öyle bir gelişiyor ki artık ortam öyle bir hale geliyor ki Toranaga'yı nerede görseler Yakalayıp ya hücreye atacaklar ya da öldürecekler. Öyle bir ortamda bile hala vekiller kendi aralarında bir an önce oylamayı yapmamız lazım, Toranaga'yı azletmemiz lazım falan konuşuyorlar. Arkadaşlar zaten ok yaydan çıktı, kontrolden çıktı olaylar. Ne azledilmesi? Çok rahat bir şekilde bir yerlere pusu kurabiliyorsunuz. Pusu kurup insanları öldürmeye çalışabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde yapılıyor bunlar. O zaman bu konu niye sürekli gündeme geliyor? Orayı da anlayamadım. Arkadaşlar dizi böyle. Farkındayım, hem övdüm hem de eleştirdim. Ama özellikle dizinin ilerleyişi, temposu güzel. Sinematografisi çok güzel. Belki de bana izleten daha çok sinematografik yapısı oldu. Görsel sahneleri oldu. O buğulu puslu atmosferi çok hoşuma gitti çünkü. Bir de bazı karakterlerin sonunu merak ettim. Bunlardan bir tanesi Fuji'ydi. Bir tanesi Mariko'ydu. Onların karakter finallerini çok merak ettiğim için takip ettim. 10 bölümlük bir sezonda biten one shot projeleri çok severim ben. Farklı bir alternatif olarak değerlendirebileceğiniz bir dizi olmuş. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Buralardan uzaklaşmadan önce kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.